Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün waffle hazırlayacağım ve sizlere en detaylı şekilde tarifi anlatacağım. Waffle'ımız için gerekecek malzemeler: 3 tane yumurta, 1,5 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı, 1 çay bardağı şeker, 1 çimdik tuz, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve yaklaşık 2 su bardağı kadar da un. Ama unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Gerektikçe koyacağım. Siz de öyle yapın lütfen. Herkese aynı un oranı gitmez. Çırpma kabının içerisine yumurtamızı ve şekerimizi koyalım. Vanilyayı da ilave edip yaklaşık 3-4 dakika çırpıyoruz. Yumurtamızın rengi açılacak ve iyice köpürecek. Tamam, yeterli oğlum. Oğlum yardıma geldi. Ardından sıvı yağımızı ve erittiğimiz tereyağını ilave edelim. Hadi ben malzemeleri koyacağım, sen de çırpacaksın. Tuzumuzu da ilave edelim. Ve 1,5 su bardağı süt katıyoruz. Oğlum sen yavaş yavaş çırpmaya başla. Ben de sütümü katacağım bu esnada. Siz de bir yandan çırpın, bir yandan da 1,5 su bardağı sütünüzü ilave edin. Hadi başla oğlum. Tamam, gayet güzel oldu. Unumuzu ve kabartma tozunu ilave ediyoruz artık. Unumuzun yarısını, yani 1 su bardağını hemen katalım. Kabartma tozunu da ilave ediyoruz. Ve çırpmaya başlayacağım. Kıvamına bakarak daha un ekleyeceğim. Hadi başla oğlum. Bütün unumu kattım. Kıvamına bakalım. Yani görünüşte kıvamı gayet iyiydi. Kek harcından daha cıvık olmalı waffle hamurumuz. Yeterli. Hemen makinemin ayarını açıyorum. Isıtıyorum iyice. Waffle makinemizi iyice ısıttıktan sonra fırçayla yağlayalım her yerine. Üstünü de yağlı oğlum. Hadi bugün waffle'lar senin elinden. Bakalım ne kadar lezzetli olacak. Tamam, yeter. Oraya da. Aferin. Her seferinde yağlamanıza gerek yok. Yani şöyle diyeyim, ben 2-3 seferde bir çok az fırçaya yağ sürüp hemen değdiriyorum öyle. Yetiyor. Kepçe alalım. Waffle makinemiz iyice ısındıktan sonra kepçemizi tamamen doldurmayalım. Eğer çok koyarsanız dışarıya taşacaktır.
Yeterli. Bir kepçeyi bile koymadım. Diğerini de. Tamam. Hemen kapatıyoruz kapağını ve pişmeye bırakıyoruz. Asla kepçeyi çok doldurmayın çünkü ne kadar çok koyarsanız hep dışarılara taşacaktır waffle'ınız. Kabartma tozu olduğu için içerisinde biz az koysak da gayet güzel pişiyor ve kabarıyor. Tamam. Hemen çekiyorum. Şu an yağlamayacağım. Gerek yok. Bu şekilde hepsini tek tek pişireceğim. Hatta oğlum pişirecek, ben de kahvaltıyı hazırlayacağım. Pişirdikten sonra üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Çikolata sürebilirsiniz. Nutella, meyvelerle ya da krem şanti hazırlayıp üzerine yapıp ondan sonra meyvelerle süsleyebilirsiniz. Her türlü çok güzel oluyor. Zaten hamurunun tadı çok güzel. Hadi oğlum gel sen. Sonuncu waffle da pişti. Hemen onu da çıkartıyorum. Bakalım bu ölçülerden kaç tane çıkmış? Tam 18 tane waffle'ımız olmuş. Bir tanesini süsledim ve hazırladım. Hem pudra şekeri hem de Nutella ile. Üzerine de evdeki buzluk meyvelerinden kattım. Hemen sofraya götürüyorum. Sıcak sıcak yiyelim diye. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.